Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, örnekleriyle Arapçada bağlaçlar, yapılar okumaya devam ediyoruz. Müz ve münzü bunlar den beri itibaren. Safere ebi müz yevmil cumaati. Babam cuma gününden beri gitti gibi bir mana. Ve yine aynısı mate ebuhu munzu ve sagirun. Babası o küçükken öldü. Yani o küçük, onun küçüklüğünden itibaren gibi o zamandan beri öldü. İnni lem erake, ben seni görmedim. Münzü nihayeti şehri mayo. Mayıs ayından beri. Bakın münzü değil, den beri. Mayıs ayının sonundan beri seni görmedim. Ma ra'eytu sadiki münzu hadara min seferihi. Seyahatten döndüğünden beri arkadaşımı görmedim. Münzü hadara yani geldiğinden beri. Teharraçtu minel camiati, üniversiteden mezun oldum. Münzü eşhurin medat. Yani geçen birkaç aydan beri. Burada e, münzü ne yapıyor? Başına geldiği ismi kesreli okutuyor. Medat neyi? Geçen demek. İşteraytu seyyareti, arabamı satın aldım. Münzü sinine adidetin medat. Yani geçen birkaç seneden beri, yani birkaç sene önce. Adide bir, birkaç demek. Medat bakın yine aynı geçen manasında. Münzu vaktin garip, yakın bir süreden beri, yani yakın bir süre önce. Zehebtu lin nüzheti, geziye gittim. İlla enne rihleti, ancak yolculuğum kad istagrakat, sürdü. Ektere mimma kuntu etevakka. Etevakka'u ne? Beklemek, beklediğimden daha fazla sürdü. Peki münzü en, bu da aynı. Münzü en inhafedet tedahhumul mali. Tedahhumul mali neydi? Enflasyon. İnhafede düşme. Enflasyon düştüğünden beri bede'e şa'bu, e, halk ye'işu ahsene mimma meda. Halk eskisinden daha iyi yaşamaya başladı. Mimma meda geçenden, yani öncekinden, eskisinden. Peki lehu meylun, bir meyli vardır. İlel edebi. Edebiyata bir meyli vardır. Münzü enkâne taliben fil medresetil mütevassıte. Ortaokulda öğrenci olduğundan beri. Evet, ortaokulda taliben ne? Öğrenci demek. Mâzâ tef'alu munzu en tekabelna âhire merratin. Son olarak karşılaştığımızdan beri ne yapıyorsun? Ahiri merratin de olabilir. Mâzâ tef'alu, ne yapıyorsun? Munzu en tekabelna, karşılaştığımızdan beri. Lem esma anhu şey'en. Lem esma anhu şey'en. Ondan bir şey duymadım. Munzu en rahale. Rahale ne? Gitmek. Değil mi? Gittiğinden beri.
La estati'u en edfa'a themene. Ücreti ödeyemem. İz çünkü enneni tevakkaftu anil amel. E, çünkü çalışmadım. E, Münzü en hallebi hâze da. Yani bu hastalık bana geldiğinden beri. Bu da ne? Hastalık demek. Hallebi bana uğramak, gelmek. Yani bu hastalığa yakalandığımdan beri diyor. Evet, la yemur, lem yemur, len yemur. Bunlar da yapmadan hatta oldu. Bu hatta ile beraber. Mesela lem temurra bid'u dekaik. Birkaç dakika geçmeden. Bakın lem temurra geçmeden, yapmadan bid'u dekaik. Birkaç dakika e, geçmeden hatta rannel ceres. E, zil çaldı. Merreten bir kere, bir defa, bir kez. Zürtül Kahirete, Kahire'yi ziyaret ettim. Merreten fi hayati. Hayatımda bir kere ziyaret ettim. Merreten uhra bir kere daha. Sevfe uhavilu ikna'hu merreten uhra. Bir kez daha onu ikna etmeye çalışacağım. Sevfe uhavilu uğraşacağım, çabalayacağım. Merreten ba'de merra tekrar tekrar. Veya merreten an merre. Aleyke en tekra'a hâzel mevdu'a. Bu konuyu tekrar okumalısın. Merreten ba'de merre tekrar tekrar okumalısın. Merreten cedide bu da aynı. Sevfe ezuruke merreten cedideten. Seni bir kez daha ziyaret edeceğim. Merreten vahide bir defa. Tezevvece merreten vahide bir defa evlendi. Merreten merreten uhra bu da kah bazen. Kuntu maşiyen fit tarik yolda yürüyordum. Ve nazartu ila hadikati beytin ve bir evin bahçesine baktım. Feraytu tıflen ve bir çocuk gördüm. Şahibel levni rengi solmuş. Ve ila canibihi yanında da ümmühü annesi vardı. Tahmiluhu merreten kah onu taşıyordu. Ve tada'uhu alel ardı merreten uhra. Gah onu yere bırakıyordu. Evvele merratin ilk defa demek. Hâzihi hiye evvelu merratin ezuru fiha Ankara. Bu Ankara'yı ilk ziyaret edişim. Bil merre hep birden topluca. Lem usafir ilel Kahireti bil merre. Kahire'ye hiç gitmedim. Hiç gitmedim. Bakın burada bil merre hiç. Zâte merretin veya fi zâti merretin bir keresinde. Zâte merretin kuntu kad tarattuhu min gurfeti. Bir keresinde onu odamdan kovmuştum.
Gayra merratin, bu da birkaç kez. Zareni sadiki gayra merratin. Arkadaşım beni birkaç kez ziyaret etti. Li ahiri merratin, son kez. Zurtu beledi li ahiri merratin. Ülkemiz son kez ziyaret ettim. Lil merratul ula, bu da ilk defa idi. Ziyareti hâzihil İstanbul li İstanbul lil merratil ula. Bu İstanbul'u ilk ziyaretim. Lil merratil ahire, bu da son kez. Safertu ila beledi lil merratil ahire. Evet, son kez memleketime gittim diyor. Miraren, bu da defalarca. E, kel, e, kellemtuhu miraren. Onunla defalarca konuştum. Velakin lem yenfe, ancak fayda vermedi. Emsa, bu da oldu. E, akşamleyin oldu gibi. Emsa kullu talibin aiden ila menzilihi. Evet, bütün öğrenciler akşam evine döndü. El hayatu emset muakkadeten fi asrina hâzâ. Evet, bu e, asrımızda hayat e, muakkade ne? Karmaşık. Karmaşık bir hale geldi. Bu bakın emset ne oldu burada? Oldu manasında. Peki keyfe emseytumul e, leylete emsi? Dün geceyi nasıl geçirdiniz? Burada keyfe emseytum nasıl akşamladınız manasında burada. E, emsel fakiru taviyel batni. Fakir karnı dürülü olarak, yani karnı boş, aç olarak akşamladı. Emsa ebi müsterihen. Babam istirahat etmiş oldu. Yani istirahat ederek akşamladı. Emsa ehi indena ve lem yufarikni. Kardeşim bizde akşamladı ve benden ayrılmadı. La yemdi hatta, bu da çok geçmeden veya yapar yapmaz. La yemdi vaktun tavilun hatta yucide sibaha. Çok geçmeden yüzmeyi güzel yapar, güzel öğrenir. Bakın la yemdi vaktun tavil, çok zaman geçmeden. Bu yücide bir şeyi iyi yapmak, iyi e, öğrenmek gibi. Peki lem yemdi illa, bu da aynı. Lem temdi illa saatun, yani çok bir saat geçmeden ade şurtiyyu, polis döndü. Bir tıflil imraeti, kadının çocuğuyla döndü. Yani çocuğunu getirdi. Ve atahu leha, ve ona o çocuğu verdi. Lem yemdi ala hatta, bu da aynı. Lem yemdi ala tesisi Bağdat ve vaktun tavilun. Evet, Bağdat kuruluşu, tesis ne? Kuruluşu üzerinden çok vakit geçmedi ki hatta esbahat merkezen hadariyen ve sekafiyen hammen. Hammen ne? Önemli. Hadariyen medeniyet. Sekafiyen kültür. Yani bir kültür ve medeniyet, medeniyet ve kültür merkezi oldu.
Lem yemdi vaktun tavilun, çok geçmedi. Hatta ca'e ricalul emni, emniyet güçleri geldi. İlâ mekanil hadis, kaza yerine, olay yerine emniyet güçleri geldi. Lem tamdi fetretun taviletun, çok geçmeden hatta vasalat dairetun, e, helikopter amudiye. Evet, bir e, hatta uçak, helikopter geldi. E, evet, e, amudiye ila mevki'il hadis, yani olay yerine e, geldi. Li inkadil ihyai, e, yani kurtarmak için min hutamit daira, uçak yıkıntısından, yani enkazından işte e, canlıları kurtarmak için. Lem yemde aleyhi vaktun tavilun, çok geçmeden hatta beddele ra'yehu, fikrini değiştirdi. Lem yemde ale iltihakihi bil camia şehrani, üniversiteye girişin üzerinden iki ay geçmeden hatta taarrafe ala mu'zami talebe, öğrencilerin çoğuyla tanıştı. Lem temde aleyhi bid'u sinin, birkaç sene geçmeden hatta sare min eşheril ulema, ünlü bilginlerden oldu. Bakın ala ile kullanıyor. Lem temdi ala e, dedik ve burada kaldık. Gelecek bölümde İnşallah okumaya devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.